Kiralık ev krizine mercek tutacağız şimdi. Büyük şehirlerde bu sorun bir miktar daha kapsamlı çünkü. Peki çözüm ne ve hangi öneriler tartışılıyor? Ev sahipleri ne diyor? Kiracılar neye itiraz ediyor? İşte bu konuyu konuşacağız. Konuklarımız var. Gayrimenkul uzmanları Ayşe Fügen Arda ve Hakan Bucak bizlerle birlikte. Sayın Bucak, Sayın Arda öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaan.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sayın Arda, sizinle başlayalım. Ayşe Hanım, İstanbul'da kiralık ev sıkıntısının kaynağını ben size sormak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü hani en çok konuşulan şeyler, ev sahipleri fahiş kira mı istiyor yoksa konut sayısı mı yetersiz?
Esasında en büyük problem arz ve e, talep dengesinin yetersizliği. Yani e, oradaki dengenin bozulması daha doğrusu. Yeterince arz olmayınca e, ve talepte de bir ihtiyaçtan kaynaklanan, yani sadece keyfi bir yer değiştirme değil ama ihtiyaçtan kaynaklanan bir talep de söz konusu. E, evlenenler oluyor, boşananlar oluyor, yeni ev değiştirmek zorunda kalanlar oluyor, e, öğrenciler oluyor, tayin olanlar oluyor, oluyor da oluyor ve bütün bunların e, sonucunda da normalde bir e, senede bizim minimum sekiz yüz bin adet yeni konuta ihtiyacımız var tüm Türkiye olarak. E, merkezlerde, yani büyük şehirlerde e, çok daha fazla tabii bu ihtiyaç belirgen, belirginleşiyor. Doğal olarak da yeterli e, mal olmadığında bu da bir krize yol açıyor. İhtiyacı karşılayamıyor kısaca.
Yani konut sayısı yetersiz diyorsunuz. Ee, Sayın Bucak, size de sormak istiyorum.
Evet, evet.
Nedir bu yaşadığımız sorunun nedeni?
Fügen Hanım da dediği gibi e, şu anda arza ciddi bir kısıt var. iki bin on yedide yeni yapılan e, konut sayısı yapı kullanma ruhsatı bir nokta dört milyondu. Şu anda iki bin yirmide bu beş yüz elli bin liraya kadar düştü. Konut ihtiyacı sekiz yüz bin yıllık olarak. Şu anda dört yüz beş yüz bin liraya ulaşan bir konut üretim e, sayılarımız var. Tabii kurdaki dalgalanma, enflasyon, inşaat maliyetlerindeki artış arzı kısıtlıyor. Bir açıdan da nüfus artışı, şehirleşme, göç ve enflasyondan uzaklaşmak amacıyla konut yatırım ihtiyacı da talebi tetikliyor. Tetiklenen talepte baktığınızda bazı bölgelerde özellikle inşaat maliyetlerinden oluşan, e, fiyatları çok ciddi anlamda arttırıyor. Bu da e, spekülatif fiyat hareketleriyle birlikte çok ciddi fiyatlara doğru gelmeye başlıyor. Bu da kiralama fiyatlarını etkiliyor tabii.